Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle güzel, şık bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimize haroşalı yelpaze diyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir yelpaze gibi modelimiz. Modelimiz gördüğünüz gibi lastik istemeyen bir model ama bu tarzda istemezseniz de lastiğin üzerine de başlayabilirsiniz. Kendinden desenli, hoş bir model. Modelimiz 12 ilmek ve katları artı 1 artı kenar ilmeklerinden oluşuyor arkadaşlar. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü bu şekilde. Ben modelimi simli angora ve 3 numara şişle ördüm. Şimdi sizlere normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle başlayacağım arkadaşlar. Lastik istemeyen model olduğu için şöyle iki şiş üzerinden başladım. İki model üzerinden anlatacağım. 12 ilmek ve katları artı 1 artı kenar ilmekleri olmak üzere şu şekilde başladım. Hemen modelime başlıyorum. Şişimi çıkarttım. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra iki tane ilmeğimi şu şekilde ters olarak kesiyorum. 4 tane ters. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Hemen 4 ters. 4 tersimden sonra burada yarım model olduğu için 2 tane kestim. Tam model olduğu için burada 3 tane ilmeğimi şu şekilde ters olarak kesiyorum. Kestikten sonra şöyle sıkılayalım. Aralarındaki boşluğu alalım arkadaşlar. Hemen 4 ters, 4 ters, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, 4 ters, 2 tane ilmeğimi şu şekilde ters olarak kestim. Ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Şu şekilde ve ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden hemen sonra şöyle iki tane ters kesim yapıyorum. Sıkılayalım kesimden sonra 3 tane ters.
3 tersimden sonra bir düz ördüm, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz. Hemen arkasından tekrar 3 tane ters. Burada 3 tane kesimim var ters olarak. 3 tane kesimi yaptım ve sıkıladım. 3 ters, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz ördüm. Önceki ajur yaptıklarımızı düz olarak ördük. Ajurlarımızı tekrar aynı hizadan götürmek için bu şekilde ördük. Şimdi 3 tane ters, 2 ters olarak kesiyorum şu şekilde ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkili bir ters kesim yapıyorum. Kenar ilmeğimin hemen arkasında. 2 tane ters. Burada artık terslerim dörtlü, 2'ye düştü. Şimdi burada arkadaşlar 2 tane düz ördüm. İki düzümün arkasından şu tek sırada giden merkezdeki ilmeğimin içerisinden 7 tane ilmek çıkartacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde ve 2 tane düz örüyorum. 2 ters, 3 tane ters bir kesim yapıyorum arkadaşlar. Üçlü kesim. 2 ters. Şimdi tekrar 2 tane düz. Şu tek ilmeğimin içerisinden 7 ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 düz, 2 ters ve ikili bir ters kesim yaptım. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arka sırada aynı şekilde bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Bu 7 tane çıkarttığım ilmekleri de arkadaşlar şu şekilde tek tek ters öreceğiz.
Bu şekilde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Tekrar ön yüzde buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen bir ikili kesim yapıyorum. Bir tane ters. Burada bir tane tersim kaldı artık. Şimdi arkadaşlar arttırmamızı bir önceki sırada bir kere de burada yaptığımız için burada biraz bir yığılma oluştu. Bu kesim yaptıkça bu yığılmalarımız bitecek. Şimdi bir tane tersten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane düz. Hemen bir ters. Hemen burada bir üçlü kesim yapıyorum. Şu şekilde ve bir ters. 11 tane düz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane düz. Bir ters. İkisini birlikte şu şekilde ters olarak kesiyorum ve kenar ilmeğimle bu sırayı da bu şekilde tamamladım. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Modelimin görüntüsü şimdilik bu şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arkadaşlar bu aşağı sırada 7 ilmek birden arttırdığımız için artık bu ilmekleri arttırdıktan sonra sadece kesimlerimizi yapacağız. Arttırmamız yok. Şimdi hemen bir şu şekilde ikili kesim yaptım ters olarak. Burada düz ters ilmeğimiz bitti. Kenar ilmeğimden sonra ikili bir kesim yaptım. 11 tane düz. Şu şekilde bakın burada birden arttırma olduğu için şöyle bir yığılma oldu. Fakat bu kesimleri yaptıkça modelimiz normale dönüyor. Şimdi 7 düzden sonra 11 düzden sonra bir üçlü ters kesim yapıyorum burada. Tekrar 11 düz.
11 düzümü ördüm. İkili bir ters kesim ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, bir modelimi bu şekilde tamamlamış oldum gördüğünüz gibi. Şimdi hemen ikinci modelime başlıyorum. Ne yapmıştık? Kenar ilmeğimi hemen aldım. Hemen bir ikili kesim yaptım. Kesimleri yaptıkça arkadaşlar örgümüz düzeliyor. Buna kafanız takılmasın. Şu şekilde bir ikili kesim yaptım. 4 tane ters. Şimdi ikinci modeli döşüyoruz. Birinci sıraya geldik. 4 tersin arkasından bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Tekrar 4 ters. Hemen bir üçlü ters kesim yapıyorum. 4 ters. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. 4 ters. 2 tane ters kesim yapıyorum ve kenar ilmeğimle ikinci modelimi de bu şekilde yerleştirmiş oldum arkadaşlar. Modelim teklisi bu şekilde. Arkadaşlar şöyle ördükçe gördüğünüz gibi hiç böyle bir yığılma, bir böyle torbalanma olmuyor. Ona tereddütte bulunmayın. Şu şekilde ördükçe, üste gittikçe gayet düzgün duruyor arkadaşlar. Şöyle ikili modelim böyle, burada 4 tane modelim var. Görüntüsü bu şekilde. Her tarzda örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.